Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. MAKASIDÜ'Ş Şeriatil İslamiye'yi iyi dinlemenizi ister. Seddü zerai var ya, bazı bir şeyi engelliyorsun, pisliğe neden olur. Ona ne diyorlar? Seddü zerai de bir delildir. Alimler yanında bazı ulema Seddü zerai'i delil tutmuşlar. Ez-zerai'u hiyel vesail. Vasite demek. Zeri'a ma kânet vesileten ve tarikan ile şey'i vel vesail enva'dır. Kad tekunu vacibatin ev mendubatin. Bazen vacip vesile var, bazen mendup. Kad tekun muharramat ev mekruhat. Fel vacibatu vel mendubatu darban. Ahaduma makasıd ve sani vesail. Şimdi sedden li zeri'a pisliğe yol açıyor ya. Bazen vaciptir, bazen menduptur. Bu inceliği bilmezsen seddü zeri'ayı anlayamazsınız. Makasıd şeria buna da dayanıyor. Kezalikel mekruhatu vel muharramat darbani. Ahaduma makasıttır ve sani vesaildir. Ve lil vesaili ahkamul makasıttır. Bak makasıd hangi hükümde, vesite de öyledir ha. Çok önemli noktalara parmak basıyor. Fel vesile ila efdalil makasıd efdalul vesaildir. Bak bir vasıta niçin bak. Sen mesela ilim talebesisin. Niçin? Allah'ın dinin hakimiyeti için. Senin en güzel abu yol senin yolundur. Mesela ilimler arasında en güzel ilim hangisidir? Tefsirdir, akidedir. Şimdi dini anlatıyor. Onun vasıtaları makasıd hükmündedir. Mesela bir vasıta var, seni büyük bir yere götürür. O çok önemlidir. Her vasıta kendi makasıdın hükmüne girer. Evet. وَلِلْوَسَائِلِ أَحْكَامُ الْمَقَاصِدِ فَالْوَسِيلَ إِلَى أَفْضَلِ الْمَقَاصِدِ أَفْضَلُ الْوَسَائِل'dir. وَالْوَسِيلَ إِلَى أَرْزَلِ الْمَقَاصِدِ tam tersine hiye erzelul vesail. Teterettebul vesailu bi terettubil mesalihi vel mefasidi tertipleri var. Şimdi dinleyin. Ala zalike fezzeri'a kad tekun li mesalihadir, kad tekun li mefaside. Bak zeri'a vasıtadır. Bu vasıta nereye götürüyor? Mesela şimdi demokraside parti bir vasıtadır. Nereye götürüyor? Gayr-i manzalallah'a götürüyor. Onun için alimlerin muhakkikleri bu iş olmaz. Şeytanın trenine binersen Kabe'ye gitmezsin demişler. Ama bir vasıta var seni İslam'a göre okuma ilmi vesaire hizmet, derslere girmek.
Evet değerli kardeşim. Feleyse kullu zeri'a yecibu seddu. Her zeri'anın önü kapatılmaz, böyle deme. Vallahi hocam ben ekmek alırsam vergi vardır. Vergi olursa e, küfüre destek olur. Dolayısıyla kafir olur. Böyle olmaz ki. Sedden li zeri'a deyip her yeri kap. Uzakları var, yakınları var. Eğer sen böyle geniş düşünürsen valla ekmek de yemeyeceksin. Kafayı çalıştır. Hele bakalım. Ve innema mine zera'i ma yecib fethu ve yendi. Bazı zeri'alerin önünü açmak lazım. Hatta fethi menduptur. Minha ma yahrum fethu yukreh yecibu seddu ve yundeb. Kapatması bazen vaciptir. Bazen kapatması, açması menduptur. Çok önemli bir baptır. Ha, seddu zeri'a daimen seddedilmez ki. Bazen seddi vacip, bazen mendup, bazen mübah. Fekastul usuliyyin bi seddi zirai. Genelde seddi zirai usullerin işidir. Huve galku men'ul vesail mueddiye lil fesad. Bak onlar genelde seddu zirai dediğinde fesadın yolunu kapatmak için. Niçin başkalarının karısına bakmazsın? Sedden li zeri'a. Niçin televizyon pisliklerine bakamazsın? Sedden li zeri'a. Fetvalar böyle. Hatta lev kâne mübaha fi zahiriye tueddi ilel vaile mefas. Bak bir şey zahiren halaldır. Eğer pisliğe yol açarsa alimler sedden li zeri'a kapatmışlar. İnşallah anlaşılmıştır. Fel fi'lu evil kavlul mufdi ilel mefsede kısman. Bir fiil kavl eğer mefsedeye götürürse, bakın fiil olsun kavl olsun, mefsedeye yol açarsa ikiye bölünür. Ahadu ma yekun vad'u lil iftalel mefsede. Hemen içersen mefsedeye gir. Ne gibi? Şürbül muskiril mufti ila mefsedeti sekri. Adam içki içerse muhakkak sekre gider. Onun için bir yudum almak da caiz değildir. O bazı diyorlar hocam ben bir yudum içersem ne olur? Bir de sekir yok ki. Burada kafayı kaybetmek de yok. Ama sedden li zeri'a bunu da kaliluhu kethiru haram demiş. Siz anladınız? Adam diyor hocam içkinin elleti sekir değil midir? Haramlığın. He. E ben biraz içerim içkiyi. Biz diyor sedden li zeri'a. Onun için hadiste ma harume kethiru harume kaliluhu. Sedden li zeri'a fetvalardır. Meseleyi anla. Ve zinel mufti ila mefsedi ihtilatil ensabi. Mesela adam diyor zina niçin haramdır hocam? Dedi çünkü nesepler hayvanlar gibi birbirine karıştırılır. Hoca adam diyor ben hap içerim. Ben diyor hap içerken ben döllenmem kadın diyor. Ben hamile olmam.
Bu illet düştü. Öyleyse caizdir. Ona da sedden lizzeri'a demişler. Başka illetler de var. Yani erkek diyor ki ben hap yerim, bilmem ne takarım. Kadın da diyor ben hap alırım, ben döllenmem, hamile olmam. Öyleyse zina açık mıdır? İlletten demen nesepler birbirine karıştırması, illet buysa biz diyor sedden lizzeri'a. Bir de ayrı illetler de var. Fesadul firaş ke kasfil mufdi ila mefsedetil firye. Şimdi kazıf var ya haramdır. Başkalara iftira etmek haramdır. seksen değnek ceza vardır. Şimdi niçin bana seksen değnek? Buna da gaye ne? Mefsedeti firyenin önünü kapatmak, iftiraların önünü kapatmak için, toplumun güzelliği içindir. Dedim ya, tüm Kur'an beş maddelerin etrafında döner. Külliyat-ı hamse, hifzud din, hifzun nefs, hifzul akıl, hifzul nesil, hifzul mal. Hazihi ve emsalu minel akvali vel ef'allarda vudi'at mufdiyetin lihazil mefasil leyse la zahirun gayruha. Ba, budur. Yani bu olursa bu olur. Bakın seddül zeri'a nerede olur? Eğer bu olursa galiben oraya götürüyor. Bunu kapatmışlar. Ama bir şey var, kesin oraya girmez. Girse de çok uzak. İkinci ok. Sani. Ma yekunu mevdu'an li caizin ev mustahabben yettehazu vesileten li muharrem imma bi kastın ev bi gayri kast. Fel evvel kel muhallil. Muhallil demek yani adam karısını bırakmış, o bir gece yanında kalır. Buna ne diyorlar? Hülle. Türkçesi buna hülle diyorlar. Kürtçesi cahşıl kazi diyorlar. Estağfirullah. Böyle yapıyorlar. Eskiden yapıyorlarmış. Adam karısını üç talakla boşadığı anda o bir gece yanında yatar, sabahleyin boşuyor. Buna muhallil derler. Allah Resulü böylelerine lanet okumuş. Hadis var. Lanetullah aleyh teysil müstear. Ev min men akade bey'en kasede bir riba. Adam bey yapıyor da gayesi ribayı almaktır. Bizde çok ha. Nice bey adı altında zaten bey'e uyuyor, altında riba oynar. Yahudilerin mantığıdır. Sami keme yusalli tatavvuan bi gayri fi evkatin nehi. Nehi vakitleri üçtür. Genelde bak öğle namazıdır, akşam namazdan sonra sabah namazı, ikindi namazdan sonra üç vakit. Sebepsiz yerde adam orada sünnet kılıyor. Kılamazsın. Ev yesubbu aliyetel müşriki beyne azhurihim. Adam çıkmış, kim alihedir, ilahtır? Adam çıkmış putlaştırılmış de, devlet adamlarına küfür ediyor. E bu sedden li zeri'a kapanmıştır. Caiz olmasına rağmen yine kapanır. Yapma. Bakın değerli kardeşim. Demek seddi zeri'a kaça bölünür?
Harama götüren bir şey varsa aslı mübahtır. Biraz sonra pisliğe yol açarsa sen adamın putuna, putlaştırılmış bir kişiye küfür edersen, o da senin mukaddesatlarına küfür ediyorsa bunu yapamazsın. Evet. Ve hazel kısım kad tekunu mefsedetuhu ercah min maslahatihi. Mefsedeti daha racihtir. Kesebbi alihetil müşrikin beyne zahranihim. Onların meclisine gidiyor, onların putuna tükürüyor. Bu da cihat sayıyor. Bazen yaparlar ya. Adam dedi ben onların putuna tükürdüm, onların partilerine ben... Ya adam da sana tükürür. Bir Müslüman bunu yapmasın. Tezeyyinil müteveffa anha fi zemeni iddetiha. Bak müteveffa anha zevcuha, kocası ölmüş. Kaç ay hiddet çeker? Dört ay on gün. Kadın da kendi müzeyyen yaparsa bu sedden li zeri'a engellenir. Kad tekun maslaha ercah minel mefsede. Bak biraz evvel mefsede ercah minel maslaha. Ken nazari lil mahtuba. Mahtubeye bakmak, böyle bir kız istiyorsunuz ya, ikide bir bakıyorsunuz. Böyle bir iki kere bakıp da birbirini derler ya, yani çekmek için, birbirine birbirini beğenmek için bu caizdir. Salat bir sebebin fi evkatın nehi. Bak sen abdest aldın, velev mekruh bir vakitte de olsa Şafiler bunu caiz görüyor. Şimdi sebebi var. Hanefiler karşı çıkıyor mutlaka. فَالشَّرِيعَ جَاءَتْ بِإِبَاحَةِ هَذِهِ اسْتِحْبَابِ اِجَابِ حَسْبَ دَرَجَاتِ الْمَصْلَحَةِ. Yani şunu ifade edeyim, mefsedeti ercah olanlar sedden li zeriye hepsi kapanır. Maslahati ercah olanlar kapı açıktır. Böylece maslahatlar yani sedden li zeri'a ikiye bölünür. Mana sedde zeri'a men'u ma kana zahiru el ibaha mealu el fesad. Yani zahiren halaldır, mealen gelecekte fesada yol açar. Ve dararu vel harama yol açar. Kemen en nazar ile mer'a ecnebiye. Sen bir kadına bakamazsın. Çarşıda giderken kadının kalçasına, orasına, burasına, yüzüne, şehvette bakamazsın. Bir bakarsan ikinci bakma hakkına sahip değilsin. Allah bize hepimize takvayı nasip eylesin. Bu sedden zeriye şey, zinaya yol açıyor. Mesela halve biha, kadınla halvet yapmak, aynı odada tek kalmak. Sebbu aliyetil müşriki beyne zahirani. Adam gidip tam meclislerinde, toplantılarda putlaştırılmış toplumun putuna seb ediyor, yani küfür ediyor. İslam'da bu caiz değil ki, ayet diyor, pisliğe neden olur.
İşte bu tebliği de iyi bilmemiz lazım. Alakatu seddi zera bil mekasid enna fil vâkı maksad min mekasidi şeri'a dellet aleyhi nususul kitabi ve sünne. İşte yarın bunları söyleyeceğim. Seddü zeri'a, bakın değerli kardeşim, mekasidi şerianın temelidir. Sahabe niçin bunu haram kıldı? Seddenli zeri'a, maksat bu. Mekasidi şerianın temelinde Kur'an var, sünnet var, kıyas var, istihsan var, şer'u men kablena var, seddü zeri'a var. Hulasalaştırdım ha. Yarın bunun ayetlerini okuyalım. Seddü zeri'a de mekasidi şerianın temelinde yatar. Yarın o ayetleri beraber tahlil eder. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.